Deep in the woods, there's a village filled with joyful and happy Smurfs. And one particularly
Şirinler son sinema filmiyle yeniden aramızda.
Smurf, whose every word...
Okay, narrator Smurf, that'll do.
Oh, all right. But not too far away, the evil wizard Gargamel is up to something diabolical.
I am making my own creations to help me finally capture the Smurfs. I will call them the Naughties.
Where are we?
It worked. Close enough.
Dünya prömiyerini Los Angeles'ta gerçekleştiren ve Katty Perry, Britney Spears gibi ünlü isimlerin sesleriyle vizyondaki yerini alan Şirinler 2, 3 boyutlu olarak çocuklarla buluşacak. Bu bir nostalji. Film size kendinizi iyi hissettirecek ama bazı anlarda da aman tanrım panik atak geçireceğim galiba diye düşüneceksiniz. Çünkü filmde çok derin ve duygusal sahneler bulunuyor ama bu filme geldiğiniz için kesinlikle mutlu hissedeceksiniz. Şirinler 2'nin çıkış parçası ise Oh La La. Parçayı çok sevdim, tam bir pop, çocuklarım da bayıldı. Genç, taze ve dinlenilesi bir çalışma. Gargamel'in Şirine'yi Paris'e kaçırmasının konu alındığı ikinci yapımda Şirinlerin arkadaşlarını kurtarma çabası anlatılıyor. Şirinler 2 tüm dünyayla aynı anda 1 Ağustos'ta izleyiciyle buluşacak.
Going so slow?
Naughty, naughty.
Isn't this fun?
Decidedly not!
Guys, I'm just smurfing with you.
That is an excellent impression.